Merhaba arkadaşlar. Bugün Fatma Kalender ile Hasret Ozan Kalender'in ziyaretine geldim değerli arkadaşlar. Almanya'da El Fatiha okudum. Her ikisini de çok seviyordum ya. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah. Halktan geldik, halka döneceğiz. Sahibi hani bunun ilk sahibi mal da yalan, mülk de yalan ama biraz da sen o yalan. Her şey yalan arkadaşlar. Ee, öyle gerçekten çok duygulu bir yanlar. Ne olursan ol, kim olursan ol, kimsenin kalbini kırma arkadaşlar. Şöyle bakın görün arkadaşlar. Vay Fatma Kalender annem vay. Seni çok seviyordum ya. Arkadaşlar Almanya'da böyle mezarlıklar böyle gördüğünüz gibi böyle herkes kendi mezarlarını temizliyorlar. Şöyle bakın görün arkadaşlar. Bir tane bir şey bulamazsınız. Evlerden daha temiz diye. Doğrusu bu yani. Görüyorsunuz arkadaşlar Almanya'nın mezarlıkları. Yani gerçekten gül bahçesi gibi aynı. Kimse kimsenin kimseyi rahatsız etmez burada. Bak adamlar resimini bile yaptırmışlar, oraya koymuşlar. Ama Türkiye'de olsa onu alırlar, hemen kırarlar. Ya niye Müslüman olarak Türkiye'nin insanı çok vahşi insanlar ya. Anlamadım yetti. Gerçekten bunu samimi söylüyorum. Bak orada adam resmini koymuş. Burada ömür boyu geçse yine kimse bir şey yapmaz arkadaşlar. Böyle bakın görün. Yani buranın arkadaşlar ya süper mezarlıkları var yani. Ee, her şeyle de süper. Ee, arkadaşlar burası da e, e, cenaze e, yakma yeri mi artık ne oluyor bilmiyorum da galiba öyle düşünüyorum ben. Burası cenazeyi yakıyorlar mı? Buraya koyuyorlar cenazeyi arkadaşlar. Burada yakıyorlar galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Elsenfeld mezarlığı burası. Öbür tarafının mezarlığı da bu yan arkadaşlar. Bak burası Vallahi yanmış kokuyor ya. Üf, vallahi kokuyor ya, yakmışlar herhalde ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralar Almanya'nın eh, Elsenfeld mezarlığı. Şöyle bakın görün arkadaşlar. Bak görüyorsunuz arkadaşlar mezarlıkları. Görüyorsunuz. Baba arkadaşlar görüyorsun işte. Almanya mezarlıkları arkadaşlar. Şöyle bakın görün arkadaşlar. Gerçekten süper değil mi? Burada İsa'yı asmışlar arkadaşlar. Gerçekten de İsa'yı böyle astılar mıydı acaba? Çok merak ediyorum eskiden beri. Böyle bunu da bakın. Bu da İsa. Bu Almanya onların tanrısı olarak e, biliyorlarmış. Hallo. Alles gut? Alles gut? Okay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buranın mezarlıklarını. Böyle bakın. Hala böyle o yana doğru gidiliyor. Görüyorsunuz. Mezarlıkları anlatmaya gerek var mı arkadaşlar? Siz söyleyin, yorumlarda belirtin yani. Ya görüyorsunuz. Ya Almanya mezarlığı işte. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz Elsenfeld mezarlığı Hessen bölgesi arkadaşlar. Öyle bakın görün. Ev sahipleri geliyor, çiçeklerine falan bakıyorlar. Ya bunlar böyle işte. Herkesin bir anısı var burada. Böyle bakın görün arkadaşlar. Hı hı. Herkes arabamıza yolu gidelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Almanya Elsenfeld mezarlığından e, bir Fatiha okuduk. Bugün Cuma günü beşinci ayın yirmi altısı saat Saat beşi yirmi bir geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim de arabamıza geldik. Midillicimize geldik. Binip gideceğiz. Hoşça kalın, dostla kalın arkadaşlar. Selamlar benden, saygılar gönderiyorum herkese.